Ben şimdi sana söyleyeyim.
Sokma şunu gözüne, sokma sokma.
Gözüne sokmuyorum şu an.
Ömer aç müziği.
Mustafa yok, Mustafa'nın olması lazım.
Ha, Mustafa Evet.
Mustafa'yı kaldırıyoruz. Yok. Silah var, yukarı kaldırıyoruz bunu.
Ha, o zaman Mustafa'yı bekliyoruz şu an.
Annem. Su, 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 aşırı soğuk.
Nasılsınız arkadaşlar? Nasılsınız arkadaşlar?
Bugün biraz yorgunuz. Teşekkürler.
Sen nasılsın?
Ben çok mutsuzum. Ee, bir ayda ilk defa şu an. İkinciye makyaj çantam çalınıyor.
Makyaj çantam mı çalındı?
Evet, ikinciye çalınıyor.
Oha. Sen nasılsın?
Ben çok iyiyim çok şükür. Çok kötü bir kabus gördüm. Onun dışında her şey gayet iyi.
Ne gördün bize bir anlat.
Anlatırsam çok kötü olur. Evde katliam çıkıyordu çünkü.
<laughs> Ben de ölüyordum. Ben şahsen ölüyordum. Ayrı bir
Merhaba arkadaşlar. Ben bu kızı seviyorum.
Asla.
İyi ki doğdun Şerife. Kalbini karşıma sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere aklım var. Sen her şeyin geçtiğimin ardından.
İstiklal Marşı yazdırmasın.
Görmedim ben senden daha güzel.
Senden daha güzel.
Senden daha güzel. Senden daha güzel.
Sevemezsen Ayna aşkım. Buraya bak. Erken. Alo kim o? Bana bir tane daha yedek Seni istemeye artık son verdim.
Geceleri arıyor.
Neredesin kanka?
Neden aşkımı yerlere serdin? Arasan da artık dönmem. Yalan her şeyinden. Gözler arkada kalmasın.
Biz burada iş yapıyoruz. Çek beni çek. Biz burada iş yapıyoruz. Çek şunu. Bana gibi yatıyor.
Böyle mi başlayacağız?
Kahvaltı kahvaltı. Ne diyeyim oğlum?
Çek dedim beni, ben de çekiyorum seni.
Ha.
Günaydın günaydın falan de. Senle başlıyorum vloga.
Günaydın.
Günaydın. Biraz erken, erken geldik.
Final yeteneksiz.
Yeteneksiz. Yeteneksizsiniz değil.
Yeteneksiniz. Ne?
<laughs> Yeteneksizsiniz.
Yeteneksizsiniz. Birinciyiz.
Aynen. Biz dernekteyiz. Emir abi ayakkabı tarafı alıyor. Bir baktım.
Uykum var.
Bir. Günaydın. Günaydın. Nasılsınız?
Yorgun. Uykum var.
Artık son verdi. Tenimi o. Ha? Günaydın Behlül. Bugün hakkında düşüncelerin neler?
Yine başladı, yine başladı.
Ama son bu.
Ee, olsun. Belki bir daha gideriz.
Nereye bakıyorsun? Nereye gideceğiz bunları?
Anlarsın çok geç olmadan bu lanet kadar yazılmış anlamadan dolmadan. Bakma ağladığıma, herkes koşar ışığına, ben koştum karanlığına. Bilsen neler düşündüm gözlerimi kapattığımda.
Dizinizi altınlar, taşlar takacağım. Olamaz diyenleri maymun yapacağım. Biz başardık kral.
Biz başardık, biz başardık.
Biz başardık, biz başardık. Biz başardık.
Bu sokaklar, caddelerde her gün aşk yaşardık hey.
Taktım koluma, canım feda olsun yoluna.
Gömleğimde kokun duruyor, koydum öylece. Sevgiler bitse de hatıralar hep kalıyor. Senin hatıraların içimi parçalıyor. Kardeşlerim hep unut diyor. Unutmak denildiği gibi kolay olmuyor. İçimi döküyorum sana ben her bestemde. Her yerde seni görüyorum, inan bu
Uçak modundayım, arayan ulaşamaz. Tuzaklara ayık ayağım hiç takılmaz. Biliyorum ama Bu kadar.
Sude abla.
Gerek yok ki sana benim kızlar varken. Manifest, manifest, manifest. Yapıyoruz kızlarımla manifest. Kes, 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 kes. Manifest, manifest, manifest. Yapıyoruz kızlarımla manifest. Bize cash, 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 cash. Baby hadi konuları kısa kes.
Kapı gelirim aklına oğlum.
Modum düzelecek. Direksiyonu kırdım, nefesim bununla tükenecek. Nasıl bir durumdayım? Sen kış ben yazındayım. Resmin ortasındayım. Kafası gelecek.
Kafayı kopartacak lan bu.
Şeyi duruyor hoca, hepsini ayaklandırdım. Gidiyoruz dedi. Duruyor hoca. Ama siz büyük dışına gelseydiniz.
Yeter. Yeter.
Nerede yazıyor ki? Bir dakika var.
Merhabalar. Nasılsınız?
İyiyim. Sen nasılsın? Ama biliyor çok çirkin olduğumuz bir anda çekiyorsun.
Bir şey olmaz ya. En fazla altı kişi görüyor.
Sesim gelmiyor hiç, yok yok yok. Bye bye.
Naz uyan, geldik. Naz, Naz kameralara yanıt vermek istemiyor. Kameralardan kaçıyor. Naz kalk. Naz wake up. Naz kalkmıyor. Neden şarkı? Ne diyeyim?
Sevgilimle konuşma. Bunları vloga koyma.
Koyacağım.
Ben burada özelimi anlatıyorum.
Özelini anlatıyorum.
Biple o zaman, tamam mı?
Sakın deneme, kaçma.
Manifest, manifest.
Çok, çok, çok gördüm, affedemem, hayır. Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok, bye bye. Kaçma kovalama. Senin gibi seni çok gördüm, affedemem, hayır. Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok, bye
Bakma bana, bana bakma.
Mama.
Tamam. Abla nasılsın? Beğendin mi? Güzel, beğendim. Çok da beğendim. Çekeyim mi?
Veri delicious.
Evet, çok beğenmiş.
Maalesef.
Evet, bugün final var.
Tahminlerimizi alsana.
Gitti zaten ikisi hepsi.
Evet, tahminlerimizi
Aysun Hoca falan hepsi gitti.
Her güzel şeyin bir sonu olduğu gibi.
Yemek yerken ki ağzına döner sokarsın. Yani tam o sırada gelen kamera olur ya, aynı onun gibisin.
Bekle. Yine Ayten ya Ayhan Ayna.
Nasıl bir ritim tutuyorsun sen ya?
bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, beş.
Roman havasının altına.
Kanka düzeldi çocuğun. Çocuğun neyi var?
Çok güzel, gayet güzel bu arada.
Onu onu yapsam var ya.
Kanka çocuk zaten beyaz ki.
Ya kirpikleri çok sönük kalmış, ne yapsam?
Bilmem size ne yapayım.
Eyeliner.
Saçmalamayın.
Oğlum top diye yazdım çıktı amına koyayım.
Kaşlarını bence vakslamalıyız.
Bak güzel zaten.
Aynen.
Bence düzeldi amına koyayım. Daha ne olsun?
Bu arada gayet iyi. Metin abinin rahatlık şaka mı?
Hiç belli olmuyor
Şimdi Tabi de istedi.
Tamam gel buraya.
Bakalım nasıl olmuş.
Abi sana yakışır.
Makyaj yaptı Zeynep. Nasılsın?
Gökçe'ye baksanıza çok duruyor.
Bak.
Evet abi duruyor.
Arkadaşlar ne oluyor?
Makyaj yaptılar.
Kanka kontür mü sürdü sana? Bir şey diyeceğim. Ruh gibi duruyorsun zaten. Bembeyaz duruyor burada.
Ne yapacağız?
Bir şey değil mi? Fena değil ya.
Kötü durmuyor bu arada.
Gözü beyaz sadece.
Ya zebani gibi çıkmışım ortalığa.
Yani.
Nurhan çok güzel gözüküyor. Çektim. Abi vlogumuza merhaba demek ister misin?
Efendim?
Vlog çekiyoruz da merhaba de.
Merhaba arkadaşlar. Her şey gönlünüzce güzel olsun. Her şeyinizi kaybedin ama neşenizi asla.
Evet. Benim ne düşünüyorsun?
Ben bu sefer biraz sonradan giyineceğim. Geçen kasıklarım varmış yemin ederim. Erken giydiğim için imamım zaten, kendimi zorlayamam. Üç kullanılan bir Fatiha'da işi bitireceğiz artık. Yeter yani. Ya bacaklarımı niye çekiyorsun?
Ya öyle kral pozu aldım.
Şu, bir tane gözlük verin de şu Ömer abinin şeyini ben de istiyorum.
Tamam.
Emir abi, bir gözlüğünü versene. Bir gözlüğünü versene.
Abla.
Ben giymedim.
Nasılsınız hocam, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ee, iyiyiz biz de. Ee, yarışma hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce kazanabilecek miyiz?
Yani kazanıp kazanmayacağımızı bilemem ama bizim için ve sizin için çok güzel bir deneyim oldu. Ee, farklı bir platformda farklı bir şekilde pantolonum da ütülenmiş oldu bu arada. Valla bakalım hakkımızda hayırlısı ama buradaki bu heyecanı, bu güzelliği yaşamak bence her şeyden değerliydi.
Ben ütüledim.
İnşallah da kazanırız.
Aynen.
Niye olmasın?
Buradaki heyecan çok farklı değil mi?
Yani biraz değişik.
Evet.
Konuşurken bile insanın kelimeleri e, dolanabiliyor. Harikasın doktor hanım, hemşire hanım. O zaman başarılar. Görüşürüz.
Teşekkürler. Taş, merhabalar, nasılsınız Ömer abi?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyi biz de. Ee, ne hissediyorsunuz yarışma hakkında? Sizce kazanabilecek miyiz?
Oğlum çok kötü çekiyorsun ya. Eskiden Kanal D'de koca kafalar var ya, aynı onun gibi çıkıyor.
Koca kafamı çıkartıyor.
Ama ne yapayım? Böyle mi çekeyim?
Bilmiyorum, bence kazanacağız. Ben diğer rakiplerimizi izlemedim ama elimizden geleni yapacağız. Bakalım.
Evet.
Başka bir sorun?
Başka bir soru. Nasıl hissediyorsunuz?
Nasıl hissediyorum? Normal hissediyorum çünkü daha önce bir sürü şova çıktım. Benim gibi herhangi, benim için herhangi bir şov o yüzden.
Ona göstereceğim abi. Yap bakayım abi.
Ne yapayım?
Sana yemin ediyorum bu adamı ilk tanıdığım gün yemin ederim Manisa'da çıktım, şöyle bir ses geliyor. Brazilian dans. Birisi böyle yapıyor, tamam mı? Şöyle geldim yanına. O anda hayran kaldım yemin ederim.
Abi o bir tane oğlum
Oğlum
Tekrar yapar mısın peki o Brezilyan şovunu?
biz Manisa'dayken bu adam okulda değildi amına.
Tamam, onu yap o zaman.
Neyi?
Ne yapayım?
Neymiş o?
Al yapıyorum sana.
Abi sen iki bin yirmi ikide üniversitede miydin?
Evet.
Daha yeni mi kaçırdın?
Peki bize azıcık bir dans gösterisi yapabilir misin?
Yapamam çünkü üzerimde Frank.
Adam takım elbiseyle ne yapsın? Direkt dans mı yapsın? Allah Allah.
Takım elbiseyle direkt dans yapılmıyor ama neyse.
Birinci olursak söz.
Tamam.
Ta, Ta ile beraber dans edeceğim.
Peki birinci olursan abi bir, bir kasa bira ısmarlıyormuşsun.
Oh, wow.
Size mi? Siz bana ısmarlayın. Ben size ne ısmarlayayım?
Abi büyüksün abi.
Ha?
Büyüksün.
Oğlum büyük oldum, zengin oldum ama.
Abi bir günlük bir günlük gece kulüp bir günlük gece kulüp falan abi.
Bak şimdi bak. Kokuyu alıyor musun?
Fakirlik kokuyor.
Öğrenciyiz oğlum biz. Tamam sana söz ama birinci olursak sana söz biraz ısmarlayacağım.
Bize zaten.
Hatta ODTÜ'ye gel gezdireceğim seni.
Olur.
Nereye?
ODTÜ'ye.
Biz gelemiyor muyuz? Ben ODTÜ'yü çok merak ediyorum.
Tamam yanına da bir tane kız kontenjanı yazıyorum. Tamam. Sen karar vereceksin o kıza. Tamam. Üzüldün mü? ODTÜ vlog gelmiyor mu yoksa? <laughs> Akar da izlenir de.
Evet, akardı.
Bakalım birinci olun konuşuruz.
Tamamdır. Teşekkür ederiz Ömer abi.
Görüşürüz. Bay bay.
Ay gözüm yaşardı geldi. Ağlıyorum galiba.
Hak, hukuk, adalet, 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 hak, hukuk, adalet.
Öncelikle hoş geldiniz Korkut Kartalı Beyefendi.
Ben yapayım mı?
Ee, ekibiniz şahane. Geçtiğimiz e, performanslarınız da çok iyiydi ve bu akşam için bize ne sunacaksınız?
Ya bu akşam e, bir şeyleri açık açık söylemek istemiyoruz. Herkese sürpriz olsun. Herkes izlesinler. Bu arada Ayhan Bey bakar mısınız? Ayhan Hocam şöyle anlatayım. Ekibin iyi yerlerinin hepsi bana ait. Kötü yerleri arkadaşlar o açıklamalarını yapsın. <laughs> Size iyi röportajlar nasıl?
Çok kötü yaptığı için sahneye çıktı.
Teşekkür ederiz. Ayhan Bey burayı kesmemiz lazım yalnız. Öncelikle bunu söyleyeyim.
Ben ailemi özledim. Bana kalsa ben benim oynardım orada.
Bu vlogda en çok sen çıktın bu arada.
Evet teşekkür ederim. Hala enerjim var, hala oynayabilirim.
Ben de hala oynarım.
Evet çak. Ekip ölmüş. Bitmiş. Eskiler
Yıkılmış.
Yaşlanmışlar.
Eskiler artık eskimiş.
Gel tak abi.
Artık e, Allah'ın izniyle yeni solocu olacağım. Ben sol atmak istiyorum. Torbalı. Konuşma. Metin Metin diye atıyor değil mi?
Sende kalp yok.
Kalp yok mu? Metin Metin diye atıyor burada. Metin Metin diye.
A diye bak.
Tak buraya, tak buraya.
Bak şimdi. Bir dakika.
Dur be amına koyayım.
Allah'ın seversen.
Sus lan. Sus. Ne duyuyorsun bana söyle. Başka bir şey söyle.
Bak bir getir. Hayır tak tak. Bak.
Ses geliyor mu? Ne duyduğunu söyleyeyim mi? Çünkü ben kalpsizim. Bende ses gelmiyor.
Ananı sikeyim.
Amına soktum. Burnunu sikerim bu arada. Açık açık söylüyorum.
Arkadaşlar vurmayın.
Kalpten ben.
Çok romantik bir an şu an.
İyi anlamda söylüyorum ben.
Arkadaşlar.
Bence kırmızılar da iyi.
Heyecanlıyım, heyecanlı.
Bence bu üçünden biri birinci olacak.
Evet, heyecan dorukta bekliyoruz.
Bana, sen ne yapacaksın?
Şurada adam var.
Zaten bir şey olmaz.
Evet evet.
Evet, evet beni çek önce. Adamlar anlasın beni çek. Ee, şimdi e, Yeteneksizsinize katıldığımız için adamlardan saklanıyoruz şu anda. O yüzden hemen Kerem'e döndür kamerayı. Ka- Kerem soruyu biliyorsun.
Ne soru yeteneksizsiniz?
Yeteneksizsiniz'e sonucun nasıl olduğunu düşünüyorsun?
Baba bir oluruz gibime geliyor ama duyduğuma, Duyduğuma göre Batuhan abiler çok güçlüymüş.
Bence bir falan olamayız ya. Biraz
Onun dışında şey de bu kanun çalan
çok mütevazı
Aynen aynen. Aytaç da bayağı
Evet, Aytaç da iyiymiş. Ama bizim Roman abilerden şey olmayacak işte diyorum, bilmiyorum.
<laughs>
Tamam olsun, ne yapayım. Abi valla size iyi yorumlar gelmedi. Aşağıdan birisi sızdım.
evet, Kimse
Vallahi
Abi çıkışa çağıralım.
Bizimkiler değil.
Bizimkiler beğenmiş bu arada.
Evet. Ben izleyemedim ya.
Ben hele sizi çok beğendim.
Kanka artık eve gitmek istiyorum.
Aynen eve gitmek.
Ağzıma sok.
Abi Ömer abi söyle konuş abi. Hiç beğenmedim.
Yapma.
Aynen eve dönelim. Ee, ben de birinci olacağımı, olabileceğimi düşünmüyor olabilirim ama ilk beşe gireceğimi düşünüyorum.
Vallahi ben bugün yoruldum.
Çok yorulduk, çok emek verdik. Uyku akıyor gözümden ve gerçekten hani güzel sonuçlarla buradan gideceğimizi düşünüyorum.
Vloguma devam edebilir
Bu kadar.
Şimdi Alfredo <laughs> kameraman düştü.
Kameraman düştü, kameraman.
Alfredo abi galiba hata yapmış.
Wow.
O yüzden o da o da onu da
Ben ona asla bize bakmıyor. Kafasını çeviriyor.
Lütfen bizim kapı var mı?
Baktım kocaman Balıkesir yazıyormuş. Rezil oldum şey Deniz babasına ve kardeşine rezil oldum.
Bu anlarını paylaşacağım kanka.
Ben eve gitmek istiyorum, şarjım bitti ya. Abi beni kim götürecek ya?
Evet arkadaşlar, size durum güncellemesi veriyorum. Yeteneksizsinizde de söyledim. Kaç olacağımızı. Aynısı oldu. Üzgün değilim. Manzara güzel, saat beş. Hiç kimsenin hiçbir enerjisi yok. Teşekkür ederim.
Akşam yemeği yerim ancak.
Yeterince şeyli bir röportaj olmadı. Neresi röportaja katıl.
Merhabalar abi. Çok iyi duruyorsun bu arada manzaradan.
Biliyorum.
Bu da benim manzaram. Sizin manzaranız o olabilir. Oğlum bir şey söyle artık, güzel bir şey söyle öyle çıksın.
Konuş artık abi.
Yok, ben sana güzel şeyler söyleyemem. İlter'le yaptığımız pişlikten sonra güzel bir şey söyleyesim gelmiyor.
Kim dedi sana onu işler diye?
Ne yaptılar sana?
Hangi kahve söyledi?
Ne yaptılar sana abi?
Bilmiyorum.
Abi sana ne yaptılar?
Elektronik sigaramdan habersizce içmişler ve likit bitmiş.
Yalan bilgi. Yalan bilgi oğlum.
En son durduğumuzda bir, ayaküstü bir yerde durduk. Orada içeyim dedim. Boğazım böyle ciğerlerime kadar yanıyordu en son. Alev atıyordu.
Arkadaşlar bu arada yalan bilgi, ben o paftan maksimum üç yüz çektim ya.
Canım acıdı.
O da
Bunların hiçbirini